Merhaba arkadaşlar. Kamuyu Aydınlatma Platformu haberiyle Para Bilgi kanalında yine karşınızdayız. Evet, KAP'ta yayınlanma saati on dokuz on. Endeksin kapanış gününde Cuma günü bu haber Kamuyu Aydınlatma Platformu'na duyuruldu arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Evet, Migros Ticaret Anonim Şirketi'nin özel durum açıklaması. Ocak iki bin yirmi üç mağaza açılışları. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Şirketimizin ekli listede belirtilen on sekiz adet Migros, beş adet Migros Jet, bir adet Macro Center ve üç adet Mion, yani kozmetik mağazacılık formatında toplam yirmi yedi satış mağazası Ocak ayı içerisinde ekte belirtilen, belirtilen tarihlerde hizmete açılmıştır. otuz bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle şirketimizin toplam mağaza sayısı iki bin dokuz yüz yirmi yedidir. İş bu açıklamamız ile açıklamamızın İngilizce çevirisinde herhangi farklılık olması durumunda Türkçe açıklama esas kabul edilecektir diyor Migros Mağazacılık ve aksi bir durum olduğu takdirde burada beyan edeceğini söylüyor. Evet arkadaşlar, buradaki önemli nokta Migros'un düzenli olarak her ay bu şekilde bildirimde bulunması ve düzenli olarak her ay bu şekilde büyüme hızını gitgide arttırması. Özellikle üçüncü çeyrek bilançosu açıklandığında borçluluk oranı oldukça düşen Migros, e, artık bundan sonra daha çok açılıma gidiyor e, ve çevrenize de baktığınız zaman e, yakınlarınızda bile, yani diğer marketlerin üç, Şok, BİM, A yüz bir gibi marketlerin olduğu yerlerde artık Migros'ta bulunmaya başladı. Diğerlerinin büyüme ihtimali yok ama Migros'un olmadığı için on, daha fazla olmadığı için o bölgelerde büyüme ihtimali her zaman için daha fazla. Evet, isterseniz Migros'un bu yirmi yedi mağaza açılış haberine, haberiyle birlikte Borsa İstanbul'da nasıl performans gösterdiğini, son bir aylık performansını bir analiz edelim. Evet, Borsa İstanbul'la paralel bir e, endeks görüyoruz. yüzde beş nokta elli beşlik kazanç var bugün. Endeks üstü bir gelir elde etmiş aslında baktığınız zaman. E, son beş güne baktığımızda da arkadaşlar dört nokta altmış altılık bir negatiflik var. Bir aylık durumuna baktığımızda ise yüzde üç nokta elli yedilik e, endeks altı bir kayıp var. Bu yönüyle önemli gözüküyor. E, son zamanlardaki yatırım şirketlerinin Migros hakkındaki değerlendirmelerini de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendi araştırmalarınızda, yatırım kararlarınızı kendiniz vermeniz gerekiyor. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz Migros'un Ocak ayı içerisinde yapmış olduğu yirmi yedi yeni şubeleşmenin haberini yaptık. Hepinize bol bol kazançlar. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz efendim.